Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere e, nişastalı kurabiye tarifi vereceğim. Çok e, yapması çok kolay ve e, çok lezzetli bir kurabiye. E, ağızda dağılan e, ve uzun sürede bayatlamadan da kalabiliyor. E, fırında pişirirken de güzel e, çatlıyor. E, şimdi tarifine geçiyorum ve malzemelerimizi e, ben size buraya e, ekranda görünsün diye de hepsini e, sıraladım. Nişastamız, mısır nişastası, unumuz var. Bir miktar un kullanacağız. E, pudra şekeri ve bir paket e, tereyağı e, ve vanilya. Şimdi kabımızı alıyoruz. Önce paketteki kabımıza boşaltıyoruz. Arkadaşlar tereyağımızı, ben tereyağı kullanıyorum. Margarin de kullanabilirsiniz, herhangi bir margarin, ama ben her zaman tereyağı kullanıyorum. Tereyağı tercih ediyorum. Ve bu kesinlikle çok önemli bir nokta. Oda ısısında erimesi gerekiyor, yumuşaması gerekiyor. Bir süre önce, hazırlığınıza başlamadan önce dışarıda biraz bekletin. Daha sonra kurabiye yapımına geçersiniz. iki bardak su bardağı. Şimdiki bardaklar biraz daha büyük diğer bardaklara göre. Tam doldurmadan şu kısmı bırakabilirsiniz. Pudra şekerimiz çay bardağından bir buçuk ölçü olarak pudra şekeri ve yarım. Bir ve yarım. Bir buçuk çay kaşığı da vanilya. Bir bardak unumuz var ve bunu kesinlikle hepsini hemen boşaltmıyorum. Yarısını boşaltıyorum. Kıvamına göre diğer kısmını da e, ekleyeceğim. Çok katı olmaması gerekiyor. Çok yağlı da kalmaması gerekiyor. Tam kıvamını tutturmanız gerekiyor. Ve şimdi önceden de ısıttığım yüz seksen derece fırında, şu an çalıştırdığım fırınımı elinizle İyice yoğuruyorsunuz arkadaşlar. Hamurumuz bu kıvamı aldı. Ee, kalan unumuzu bir kısmını daha ekledim. Diğer kısmı kaldı. Çünkü fazla geldi. Bundan çok daha katı olmaması gerekiyor. Şimdi e, alacağınız büyüklüğü söyleyeyim size. Ceviz büyüklüğü kadar. Biraz daha şimdi. Evet arkadaşlar. Bu kadar alıyorsunuz. Önce elinizle güzelce hamuru eziyorsunuz ve yuvarlıyoruz. Şu şekilde elinizi arkadaşlar bu şekilde yapacaksınız. Ve bu kurabiye gerçekten çok lezzetli. E, kime yedirdiysem, kime tarifini verdiysem çok e, severek e, yemişler ve denemişlerdir. Şekil olarak bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Elinizde de kullanabilirsiniz. Elinizde hissedin ne kadar büyüklüğünü. Şekil olarak böyle. Diğerlerini yapıyorum ben şimdi. Ee, sıcak fırına koymayı hiçbir zaman unutmayın kurabiyeleri. Ve çıkarttıktan sonra da e, on beş dakika kadar bunu pişireceğim. E, kesinlikle e, kızarmayacak. E, çok hafif bir pembeleşme e, olacak üzerinde. E, kızarsın diye beklemeyin. on beş dakika. Gözünüzle ayarına bakın lütfen. Ben çünkü artık alıştığım için çok dakikada tutmadan e, Anlayabiliyorum. Çatlamaya başlıyor ve hafif pembeleşiyor. O zaman e, kapatıp fırından alıyorum. Aşağı yukarı on beş dakika. Ve e, çıkarttıktan sonra fırından kesinlikle tepsiden almayın kurabiyelerinizi. Soğusun. Ondan sonra e, istediğiniz kaba yerleştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, yirmi dört tane çıkardım. Bu şekilde yapıyoruz. Ve e, fırına e, şimdi fırına götürüyorum. Arkadaşlar fırından çıkardım şimdi. yirmi dakika kadar beklettim. E, görüldüğü gibi e, beyaz rengi kalacak. Hafif pembemsi. E, bu şekilde şimdi soğumaya bırakıyoruz. Kesinlikle e, tepsiden almıyoruz. Soğuduktan sonra istediğimiz kaba yerleştiriyoruz. Şimdiden afiyet olsun.